Teoman Beyefendi, acaba arz ettiğiniz veya e, arz etmediğiniz bir iş var mı? Aslında buraya neden geldiniz ben de bilmiyorum.
Kanka ben de bilmiyorum ki neden ben buradayım.
Teoman Bey, sizin burada ol neden burada olduğunuzu bilmeniz gerekiyor ve arkamızda neden dünya savaşı çıkıyor?
Vallahi ben de bilmiyorum. Her yer dünya savaşı olmuş. Üçüncü dünya savaşı başlamış. Benim haberim yok.
Hmm, peki hangi işi arz edersiniz efendim?
Futbolculuk olabilir. Yani spor dallarından bas- basketbolculuk, futbolculuk, onun gibi şeyler.
Ee, futbolcu olmak istersiniz de biz buraya sadece kendi işimizden olanları almak istiyoruz.
Ya şimdi ne, ne diyeyim o zaman? Diyelim, diyelim, diyelim.
Ee,
Diyorum ki şeycilik, marketçilik.
<laughs> Sen marketçi mi olacaksın? Ha çan çan çan. Marketçi mi olacaksın? Can can can.
Kanka ben şimdi ne diyeceğimi bilmiyorum.
Hadi yedek.
Kanka lütfen biraz saygılı olur musun?
Arkamızda dünya savaşı çıkıyor. Siz emin misiniz? Baby, are you, are you, hello baby.
Aga bir şey diyeceğim. Burada bir adam geldi bizi çekti, farkında mısınız? Burada bir adam var, tamam mı? Gösteremiyoruz. Burada bir adam var, tamam mı? Geldi bizi çekiyor şu an.
Evet. Arkamızda bizi çekmeleri normal mi? Garsonlar sapık.